Hoş geldiniz, ben Doktor Yılmaz ve umarım yardımcı olabilirim. Beğeninizi bırakın ve abone olun. Hadi videoya geçelim. Herkese merhaba. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Burası kalbimizi güçlü, sağlıklı ve yaşam dolu tutmayı birlikte öğrendiğimiz yer. Bugün sizlere eminim ki çok hoşunuza gidecek bir konuyla geldik. Çay, bir fincan çayın sizi sadece rahatlatmaktan çok daha fazlasını yapabileceğini biliyor muydunuz? Bazı doğal çayların kolesterolü düşürmeye, tansiyonu dengelemeye ve hatta kalp hastalıklarını önlemeye yardımcı olacak şaşırtıcı güçleri var. Ama durun, hepsi bu kadar değil. Peki, bir çayı kalp sağlığı açısından özel kılan nedir? Günlük hayatınıza dahil edebileceğiniz en iyi çaylar hangileri? Videonun sonuna kadar bizimle kalın. Çünkü yalnızca en etkili 5 çayı açıklamakla kalmayacağım. Aynı zamanda bu çayların tüm faydalarından yararlanmanız için pratik hazırlama ipuçları da paylaşacağım. Hazır olun, çünkü böylesine basit bir şeyin, bir fincan çayın sağlığınızda nasıl büyük bir fark yaratabileceğini keşfedeceğiz. Haydi başlayalım. Çay hücrelerimizi serbest radikallerin neden olduğu zararlardan koruyan antioksidanlar açısından zengindir. Bu serbest radikaller, yaşlanmayı hızlandırabilen ve kalp damar hastalıkları da dahil olmak üzere kronik hastalıkların gelişimine katkıda bulunabilen dengesiz moleküllerdir. Şimdi listemizin ilk çayına geçiyoruz. Kendinize bakmanın ne kadar kolay, lezzetli ve sağlıklı olabileceğine gerçekten şaşıracaksınız. Yeşil çay, sağlık açısından en çok araştırılan ve en çok tavsiye edilen içeceklerden biridir. Asya kökenli olan bu çay sadece hafif ve ferahlatıcı tadıyla değil, aynı zamanda sağlığa olan sayısız faydasıyla da tanınır ki bu faydaların büyük kısmı içeriğindeki zengin kateşinlerden gelir. Peki, kateşinler nedir ve neden bu kadar önemlidir? Gelin birlikte keşfedelim. Kateşinler, flavonoid ailesine ait doğal bir antioksidan türüdür. Bu maddeler, vücutta oksidatif stresi azaltarak serbest radikalleri nötralize eder. Bu zararlı moleküller iltihaplanma, erken yaşlanma ve kronik hastalıklar gibi sorunlara yol açabilir. Yeşil çay, özellikle epigallokateşin 3 gallat, EGCG adlı kateşin açısından oldukça zengindir. EGCG, besinlerde bulunan en güçlü antioksidanlardan biri olarak kabul edilir ve yeşil çayın sağlığa olan birçok faydasının arkasındaki başlıca etkendir. Şimdi gelin, yeşil çayın ve kateşinlerin bilimsel olarak kanıtlanmış faydalarını birlikte inceleyelim. Yeşil çaydaki kateşinlerin kalp sağlığına olan faydaları birçok bilimsel çalışmayla kanıtlanmıştır. LDL kolesterolünün kötü kolesterol düşürülmesi, American Journal of Clinical Nutrition dergisinde yayımlanan bir çalışmaya göre düzenli yeşil çay tüketimi LDL seviyelerini %5-10 oranında azaltabilir. Damar elastikiyetinin artması. Kateşinler, kan damarlarının gevşemesine yardımcı olarak kan akışını destekler ve tansiyonu düşürür. Pıhtı oluşumunun önlenmesi. EGCG doğal bir kan sulandırıcı gibi davranarak tromboz ve inme riskini azaltabilir. Yeşil çay, antioksidanlar açısından en zengin gıdalardan biridir. Serbest radikalleri etkisiz hale getirme yeteneği sayesinde şu faydaları sağlar. Hücrelerin erken yaşlanmasını önler. Kanser, kalp damar hastalıkları ve diyabet gibi kronik hastalıkların riskini azaltır. Journal of Medicinal Food dergisinde yayımlanan bir çalışmada, düzenli olarak yeşil çay tüketen kişilerin vücutlarında daha az inflamasyon belirtisi olduğu görülmüştür. Bu da hücre hasarına karşı daha güçlü bir koruma anlamına gelir. Yeşil çay, metabolizmayı hızlandırma ve yağ yakma yeteneği ile ünlüdür. Kateşinler, yeşil çayda bulunan kafeinle birleşerek termogenez adı verilen süreci uyarır. Bu süreç, vücudun ısı üretmek için kalori yakma işlemidir. International Journal of Obesity dergisinde yayımlanan bir çalışmaya göre, yeşil çay ekstresi tüketen kişiler, egzersiz sırasında yağ yakma konusunda bunu tüketmeyenlere göre daha fazla başarı göstermiştir. Ayrıca yeşil çay insülin seviyelerinin stabil kalmasına yardımcı olabilir ve kan şekeri yükselmelerini azaltarak sıkça kilo alımına yol açan şeker dalgalanmalarını engeller. Yeşil çay sadece vücuda değil, aynı zamanda beyne de fayda sağlar. İçeriğindeki L-teanin adlı amino asit, çayın özel bir bileşeni olup uykuya sebep olmadan rahatlamayı teşvik eder. Kafeinle birleştiğinde konsantrasyonu, odaklanmayı ve bilişsel performansı artırır. Ayrıca EGCG, beyin hücrelerini oksidatif hasardan koruyarak Alzheimer ve Parkinson gibi nörodejeneratif hastalıkların riskini azaltır. Yeşil çayda bulunan kateşinler, bakteri ve virüslerle savaşmaya yardımcı olabilecek antimikrobiyal özellikler taşır. Araştırmalar, düzenli olarak yeşil çay tüketen kişilerin soğuk algınlığı gibi yaygın enfeksiyonlara yakalanma olasılıklarının daha düşük olduğunu göstermektedir. Yeşil çayın kateşinler ve diğer besin öğelerinden en iyi şekilde faydalanmak için şu ipuçlarını takip edin. Kaynamış sudan kaçının. Çok sıcak su, antioksidanların bir kısmını yok edebilir. İdeal sıcaklık 70-89 derece arasında olmalıdır. Günde 2 ila 3 fincan için. Bu miktar fazla kafein almadan faydaları elde etmek için yeterlidir. Dökme yaprakları tercih edin. Poşet çaylar pratik olsa da, dökme yeşil çaylar genellikle daha fazla kateşin içerir ve daha yoğun bir tada sahiptir. Yeşil çay sadece bir içecek değil, sağlığınız için güçlü bir müttefiktir. İçeriğindeki kateşinler, özellikle EGCG, onu hücre hasarlarına, kalp damar hastalıklarına ve daha fazlasına karşı doğal bir koruyucu yapar. Yeşil çayı günlük rutininize dahil ettiniz mi? Henüz yapmadıysanız, şimdi başlamak için mükemmel bir zaman. Yorumlarda yeşil çayı nasıl içmeyi sevdiğinizi paylaşın ve daha fazla sağlık ipucu için abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi çay sadece lezzetli bir içecek değil, aynı zamanda sağlığınız için bir hediyedir. Kalbinizi ve beyninizi korumaktan bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye, sindiriminizi iyileştirmeye kadar her fincan bilimsel olarak kanıtlanmış faydalarla doludur. Siyah çay, dünyada en çok tüketilen çaylardan biridir ve güne başlamak ya da öğleden sonraları rahatlamak için klasik bir seçenektir. Ancak bu çay sadece damak zevki için değil, aynı zamanda sağlığınız için, özellikle kalbiniz için de birçok fayda sağlar. Siyah çayı bu kadar özel kılan şeyleri keşfedelim ve faydalarından yararlanmak için nasıl günlük rutininize dahil edebileceğinizi görelim. Siyah çay, Camellia sinensis bitkisinin yapraklarından yapılır ancak yeşil çayın aksine tamamen bir oksidasyon sürecinden geçer. Bu süreç ona koyu rengini, güçlü tadını ve teaflavinler ve tearubiginler adı verilen benzersiz bileşiklerle zenginleşmesini sağlar. Bu bileşikler, sağlık yararlarına katkıda bulunan güçlü antioksidanlardır. Şimdi siyah çayın bilimsel faydalarını keşfedelim. Siyah çay, kalp sağlığına olan olumlu etkisiyle tanınır. European Journal of Clinical Nutrition dergisinde yayımlanan çalışmalar, düzenli siyah çay tüketiminin LDL kolesterol seviyelerini düşürebileceğini ve arterlerde plak birikimini önlemeye yardımcı olabileceğini göstermiştir. The American Journal of Clinical Nutrition dergisinde yayımlanan bir araştırma, siyah çay tüketiminin hafif hipertansiyonu olan kişilerde kan basıncını düşürebileceğini keşfetmiştir. Siyah çaydaki teaflavinler, damarların elastikiyetini artırarak sağlıklı bir kan akışını teşvik eder ve kardiyovasküler hastalık riskini azaltır. Siyah çay, oksidasyon nedeniyle yeşil çaya göre daha az kateşin içeriyor olsa da, teaflavinler ve tearubiginler gibi benzersiz antioksidanları serbest radikallere karşı mücadelede aynı derecede etkilidir. Bu, aşağıdaki faydaları sağlar: kronik iltihabı azaltmaya yardımcı olur. Bu da kalp hastalıkları ve kronik hastalıklar için önemli bir faktördür. Hücrelerin erken yaşlanmasını önler, kalp ve beyin gibi hayati organları korur.
Siyah çay L-teanin ve kafein içerir. Bu kombinasyon, kahveyle ilişkilendirilen sinirsel etkiler yaratmadan konsantrasyonu ve zihinsel uyanıklığı artırır. Ayrıca siyah çayın antioksidanları beyin hücrelerini koruyarak Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalık riskini azaltır. Psychopharmacology dergisinde yayımlanan bir araştırma, siyah çay tüketiminin bilişsel performansı iyileştirebileceğini ve stres seviyelerini düşürebileceğini keşfetmiştir. Siyah çay, kan şekeri seviyelerini istikrarlı tutmak isteyen kişiler için de faydalıdır. Siyah çaydaki polifenoller, insülin duyarlılığını artırarak vücudun şekeri daha verimli bir şekilde işlemesine yardımcı olur. Asia Pacific Journal of Clinical Nutrition dergisinde yayımlanan bir araştırma, siyah çayın yemeklerden sonra şeker yükselmelerini azaltabileceğini ve bu yüzden diyabet riski taşıyan kişiler için mükemmel bir içecek olduğunu göstermiştir. Siyah çay, sindirimi iyileştirmeye yardımcı olan taninler içerir. Bu bileşikler astringent, daraltıcı ve anti-inflamatuar özelliklere sahiptir. Özellikle ağır yemeklerden sonra faydalıdır çünkü yağların parçalanmasını kolaylaştırır ve şişkinlik veya mide rahatsızlığı gibi sorunları hafifletir. Siyah çay çok yönlüdür ve farklı şekillerde keyifle tüketilebilir. Saf, antioksidanlarını en üst düzeye çıkarmak için. Sütle klasik bir seçenek olup tadını yumuşatır ancak sağlıklı kalması için şeker eklemekten kaçının. Limonlu, antioksidanlarını güçlendirmek ve tazeleyici bir dokunuş katmak için idealdir. Siyah çay sadece rahatlatıcı bir içecek değil, aynı zamanda sağlığınız için güçlü bir müttefiktir. Kalbinizi korumaktan odaklanmanızı artırmaya, kan şekerinizi dengelemeye ve sindiriminizi desteklemeye kadar her bir bardak bilimle desteklenen faydalarla doludur. Siz en çok hangi siyah çayı tercih ediyorsunuz? Klasik mi, sütlü mü yoksa limonlu mu? Yorumlarda benimle paylaşın, öğrenmek çok isterim. Papatya çayı, uzun bir günün ardından rahatlamak için dünyada en çok tercih edilen içeceklerden biridir. Ancak bu lezzetli infüzyon yalnızca zihni sakinleştirmekle kalmaz, aynı zamanda fiziksel sağlığınız üzerinde, özellikle kalp sağlığınızda da olumlu etkiler yapar. Bu çayın bilimsel olarak desteklenen faydalarını keşfedelim ve nasıl sağlığınız için vazgeçilmez bir dost haline gelebileceğini görelim. Peki papatya çayını özel yapan nedir? Papatya çayı, Matricaria chamomilla bitkisinin kuru çiçeklerinden yapılır. Gücü, vücutta oksidatif stresin azalmasına yardımcı olan flavonoidlerin yüksek içeriğinden gelir. Ayrıca antiinflamatuar ve rahatlatıcı özelliklere sahip esansiyel yağlar içerir. Şimdi papatya çayının bilimsel faydalarını keşfedelim.
Papatya, stresin azaltılmasında ve rahatlamanın sağlanmasında bilinen bir bitkidir. İçeriğinde apigenin adlı bir bileşik bulunur. Bu, beynin belirli reseptörlerine bağlanarak anksiyeteyi azaltmaya ve uyku kalitesini iyileştirmeye yardımcı olan bir antioksidandır. Journal of Clinical Psychopharmacology dergisinde yayınlanan bir araştırma, düzenli olarak papatya çayı içmenin hafif ila orta derecedeki anksiyete semptomlarını azaltabileceğini keşfetmiştir. Ve bildiğimiz gibi daha az stres daha sağlıklı bir kalp anlamına gelir. Papatya çayının antiinflamatuar özellikleri doğrudan kalbinize fayda sağlayabilir. Vücutta kronik inflamasyon, kardiyovasküler hastalıkların başlıca nedenlerinden biridir ve papatyanın bileşenleri bu inflamasyonu azaltarak arterlerinizi korur ve dolaşımı iyileştirir. Araştırmalar papatya çayının LDL kolesterol seviyelerini düşürmeye ve kan şekeri seviyelerini dengelemeye yardımcı olabileceğini göstermiştir. Bu faktörler kalp problemlerini önlemede önemli rol oynar. Journal of Endocrinological Investigation dergisinde yayınlanan bir çalışmada, yemeklerden sonra papatya çayı içen tip 2 diyabetli kişilerin çay içmeyenlere kıyasla kan şekeri ve kolesterol seviyelerinde iyileşmeler gösterdiği bulunmuştur. Sağlıklı bir sindirim, aynı zamanda sağlıklı bir kalple ilişkilidir. Papatya çayı, şişkinlik, kramp ve mide rahatsızlıkları gibi sindirim sorunlarını hafifletmeye yardımcı olur, genel iyilik halini teşvik eder. Uyku kalp sağlığı için çok önemlidir ve papatya çayı dinlendirici bir uyku sağlamadaki etkisiyle bilinir. Yatmadan önce bir fincan içmek daha iyi bir uyku çekmeye, stresi azaltmaya ve kalbinizin ideal şekilde çalışabilmesi için gerekli dinlenmeyi sağlamaya yardımcı olabilir. Kamelya çayı hazırlaması kolay ve lezzetlidir. İşte bazı ipuçları. Yüksek kaliteli kurutulmuş kamelya çiçekleri kullanarak en iyi lezzeti ve faydayı elde edin. Şekerli tatlar isterseniz biraz bal ekleyin. Ancak rafine şekerden kaçının. Akşam yemeğinden sonra veya uyumadan önce bir fincan içerek rahatlayın ve sindiriminizi iyileştirin. Kamelya çayı sadece bir rahatlatıcı içecek değil. Stresi azaltmak, kalbinizi korumak ve yaşam kalitenizi iyileştirmek için güçlü bir araçtır. Henüz denemediyseniz bunu yapmak için mükemmel bir zamandır. Kamelya çayı içmeyi alışkanlık haline getirdiniz mi? Size rahatlama konusunda yardımcı oluyor mu? Yorumlarınızı bırakın ve daha fazla sağlık ve yaşam kalitesi ipucu için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Zencefil çayı sadece sıcak ve lezzetli bir içecek değil, aynı zamanda sağlığınız için gerçek bir hazine. Antiinflamatuar ve sindirim özellikleri ile bilinen zencefil, yüzyıllardır geleneksel tıpta çeşitli sağlık sorunlarını tedavi etmek için kullanılmaktadır. Bugün zencefil çayının kalbinizi nasıl koruyabileceğini, dolaşımı iyileştirebileceğini ve genel sağlığınıza nasıl katkıda bulunabileceğini keşfedeceğiz. Zencefil çayını özel kılan nedir? Zencefil, gingerol ve shogaol gibi biyolojik olarak aktif bileşikler içerir. Bunlar güçlü antioksidan ve antiinflamatuar etkilerinden sorumludur. Bu bileşikler sadece oksidatif stresi önlemeye yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda kalp ve kan damarlarının sağlıklı bir şekilde çalışmasını destekler. Zencefil çayının bilimsel faydalarını keşfedelim. Zencefil, doğal bir vazodilatör olarak çalışır, kan damarlarını gevşetmeye ve dolaşımı iyileştirmeye yardımcı olur. Bu, kalbin güçlü kalması için çok önemlidir çünkü iyi bir dolaşım, tüm organların yeterli oksijen ve besin almasını sağlar. Journal of Cardiovascular Pharmacology dergisinde yayımlanan bir çalışmada, zencefilin trombosit agregasyonunu azaltabileceği ve bu sayede pıhtı oluşumu ile kardiyovasküler olaylar riskini düşürebileceği bulunmuştur. Zencefil çayı kronik iltihabı azaltma kapasitesi ile bilinir, bu da kardiyovasküler hastalıkların gelişiminde önemli bir faktördür. Ayrıca zencefil, LDL kolesterol, kötü kolesterol ve kan trigliserit seviyelerini düşürmeye yardımcı olarak daha temiz ve sağlıklı damarlar sağlar. International Journal of Cardiology dergisinde yayımlanan bir araştırma, düzenli zencefil tüketiminin kalp hastalıkları riski taşıyan kişilerde iltihap belirteçlerini önemli ölçüde azaltabileceğini göstermiştir. Zencefil, damar kaslarını gevşeterek ve kan akışını iyileştirerek kan basıncını düzenlemeye yardımcı olan özelliklere sahiptir. Bu, kalp üzerindeki yükü azaltır ve hipertansiyon riskini düşürür. Düzenli olarak zencefil çayı içmek, özellikle dengeli bir diyetle birleştirildiğinde, kan basıncınızı kontrol altında tutmanın doğal bir yolu olabilir. Kronik stres kalbinizi olumsuz etkileyebilir ve burada zencefil çayı devreye girer. Biyoaktif bileşenleri sadece iltihabı azaltmakla kalmaz, aynı zamanda rahatlamayı teşvik eder ve stresle başa çıkma yeteneğinizi iyileştirir. Ayrıca zencefilin antimikrobiyal özellikleri, bağışıklık sistemini güçlendirerek kalp sağlığını dolaylı olarak etkileyebilecek yaygın hastalıklardan korunmamıza yardımcı olur.
Sağlıklı bir sindirim, genel iyi oluşla, özellikle kalp sağlığıyla yakından ilişkilidir. Zencefil çayı, şişkinlik, mide krampları ve bulantı gibi sorunları hafifletmeye yardımcı olur. Böylece vücudunuz besinleri verimli bir şekilde işler. Zencefil çayı hazırlamak kolay ve lezzetlidir. İşte bazı ipuçları. Taze zencefil kullanın, kökten birkaç dilim keserek özelliklerini maksimize edin. Biraz bal veya limon ekleyin. Bu sadece tadını iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda antioksidan faydalarını da güçlendirir. Günde bir fincan için, özellikle yemeklerden sonra sindirimi iyileştirmek ve kalp sağlığını desteklemek için. Zencefil çayı sadece rahatlatıcı bir içecekten çok daha fazlasıdır. Kalbinizi korumak, kan dolaşımını iyileştirmek ve stresi azaltmak için doğal bir dosttur. Eğer henüz günlük rutininize dahil etmediyseniz, şimdi başlamak için mükemmel bir zaman. Zencefil çayı hayranı mısınız yoksa denemek mi istersiniz? Yorumlarınızı bırakın ve daha fazla sağlık ve iyi yaşam ipucu için abone olmayı unutmayın. Hibiskus çayı sadece canlı kırmızı rengiyle en dikkat çekici bitki çaylarından biri olmakla kalmaz. Aynı zamanda kalp sağlığı açısından en faydalı olanlardan biridir. Hibiskus çiçeğinin taç yapraklarından yapılan bu çay, tansiyonu dengeleme, kolesterolü düşürme ve genel sağlığı iyileştirme yeteneğiyle tanınır. Peki, neden bu çayı beslenme rutininize dahil etmelisiniz? Gelin, bilimsel verilerle desteklenen tüm faydalarını birlikte keşfedelim. Hibiskus çayını özel kılan nedir? Hibiskus çayı, polifenoller, antosiyaninler, ona o yoğun kırmızı rengini veren bileşikler ve flavonoidler gibi biyoaktif bileşikler açısından oldukça zengindir. Bu güçlü antioksidanlar, serbest radikallerin neden olduğu hasarı önleyerek, iltihabı azaltarak ve damar sağlığını iyileştirerek kalbi korur. Şimdi hibiskus çayının bilimsel faydalarına göz atalım. Hibiskus çayının en öne çıkan faydalarından biri, yüksek tansiyonu düşürme yeteneğidir. Bu da kalp damar hastalıklarının başlıca nedenlerinden biridir. Journal of Nutrition dergisinde yayımlanan bir çalışmaya göre günde 2 fincan hibiskus çayı içmek, 6 hafta boyunca düzenli olarak tüketildiğinde hafif hipertansiyonu ya da prehipertansiyonu olan kişilerde tansiyonu anlamlı ölçüde düşürmüştür. Bu etki, hibiskusun içerdiği bileşiklerin damar genişletici, vazodilatör gibi davranmasından kaynaklanır. Bu da damarların gevşemesine ve kan akışının kolaylaşmasına yardımcı olur.
Hibiskus çayı, LDL kolesterolünü, kötü kolesterol ve trigliserit seviyelerini düşürmeye de yardımcı olabilir. Bu durum, damar tıkanıklığına neden olan plak birikimini önlemeye katkı sağlar. Journal of Ethnopharmacology dergisinde yayımlanan bir çalışmada, hibiskus çayının düzenli tüketiminin metabolik sendromu olan kişilerde lipid profilini iyileştirebileceği ve böylece kalp hastalıkları riskini azaltabileceği ortaya konmuştur. Hibiskus çayındaki antosiyaninler ve flavonoidler, hücreleri oksidatif strese karşı koruyan ve damarlardaki iltihabı azaltan güçlü antioksidanlar olarak görev yapar. Bu etkiler yalnızca kalp sağlığına katkı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda beyin ve böbrekler gibi diğer hayati organları da korur. Hibiskus çayı düşük kalorilidir ve sağlıklı bir kiloyu korumak isteyenler için harika bir tamamlayıcı olabilir. Yapılan araştırmalar hibiskusun şu konularda etkili olabileceğini göstermektedir. Vücutta yağ birikimini azaltmak, insülin duyarlılığını artırmak, kan şekeri seviyelerini düzenlemeye yardımcı olmak. Bu faydalar yalnızca metabolik sağlığı desteklemekle kalmaz. Aynı zamanda fazla kilo ve obeziteyle ilişkili kalp damar hastalıklarının önlenmesine de katkı sağlar. Hibiskus çayı, sıvı tutulumunu ve şişkinliği azaltmaya yardımcı olan doğal diüretik özelliklere sahiptir. Bu, kalp üzerindeki yükü hafifletir ve vücutta sağlıklı bir dengeyi korumak için kritik bir unsur olan böbrek fonksiyonlarını iyileştirir. Hibiskus çayı hazırlaması kolaydır ve hem soğuk hem de sıcak olarak tüketilebilir. İşte bazı ipuçları: kurumuş hibiskus çiçekleri kullanın, 5-10 dakika boyunca bir yemek kaşığı kurutulmuş yaprağı kaynar suya ekleyin. Şeker eklemekten kaçının. Tatlı seviyorsanız bal veya doğal bir tatlandırıcı kullanın. Günde 1-2 fincan içinin, bu fazla kaçırmadan faydalarından yararlanmak için yeterlidir. Hibiskus çayı çoğu insan için güvenli olsa da tansiyon ilacı kullanan veya hipotansiyon, düşük tansiyon sorunu olan kişilerin çayı diyete dahil etmeden önce doktorlarına danışmaları önerilir. Hibiskus çayı sadece lezzetli ve canlı bir içecek değil, kalbinizi ve vücudunuzu dengede tutmak için gerçek bir dosttur. Tansiyonu düşürmekten, damarlarınızı antioksidanlarıyla korumaya kadar bu çay, sağlıklı bir yaşam tarzına mükemmel bir katkıdır. Hibiskus çayı hiç denediniz mi? Nasıl tüketmeyi tercih ediyorsunuz? Yorumlarınızı bırakın ve sağlık ve zindelikle ilgili daha fazla ipucu için abone olmayı unutmayın.
Özetle, bu çayların tamamı kardiyovasküler sağlık için doğal müttefiklerdir. Tansiyonu düşürmeye, kan dolaşımını iyileştirmeye, iltihapla mücadele etmeye ve kolesterolü kontrol altına almaya yardımcı olurlar. Ayrıca sindirim, kilo kaybı ve böbrek fonksiyonlarını destekleyerek genel iyilik halini teşvik ederler. Bunları günlük rutininize dahil etmek, bedeninize ve kalbinize uzun vadeli faydalar sağlayabilir. Yeni alışkanlıklar edinmeden önce bir doktora danışmayı unutmayın ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.